Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda beş ve altı yıldızlı güncellenmiş Kral Groot gameplay yapacağım arkadaşlar. Bayağı gecikti bunun gameplay'i, kusura bakmayın ama videolar üst üste birikiyordu. Bir de çok mü-, müsait olamadım son günlerde. Evet, Kral Groot'un özelliklerinden geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim arkadaşlar. Güncelleme dosyasını okumuştum. Özelliklerini tek tek anlattım orada. Evet, şu anda Efsaneler Diyarı'ndayız. İlk önce Kış Askeri'ne karşı işte altı ve beş yıldızını test, yıldızlısını test edeceğim. Sonra robot bir şampiyona karşı test edeceğim. Herkül, e, Vision'a gelmemi, e, kolaylaştırmak için aldım Herkül'ü. Yoksa bir sinerjisi yok Kral Groot'la. Sinerjisiz deneyeceğim. Evet. İlk önce altı yıldızlısının hasar testini yapalım. Evet. Kış Askeri'ne gidiyoruz. Şimdi Kral Groot'un mekaniğini özel, özet geçmem gerekirse arkadaşlar, aynı Venom Pool gibi Kral Groot da ne kadar çok zaman geçerse o kadar çok potansiyel kazanıyor. Şöyle özelliklerine geleyim. Maalesef dediğim gibi Türkçe dili desteklenmiyor beta serverında. Evet. Eee, şu yukarıdaki süper yeteneğinde yoktu. Eee, evet. Malis diye bir, yani felaket mi artık o ne, ne demekti unuttum. yüz saniye sonra o Malis modundayken yüzde yüz hiddet potansiyeli kazanıyoruz arkadaşlar. yüz saniye sonra yani aynen hiddetlerimiz iyicene artıyor. Her seferinde daha fazla hasar vermeye başlayacağız. Ondan sonra ee, bakalım özel saldırı ikisinde aynen aynı şey var. yüz saniye şu bu. Evet. Aynı şekilde süper yeteneğinde de, e, yüzde yüz hidde, e, zehir süresi kazanıyor arkadaşlar. E, full bonusu yüz saniye sonra alıyor. Aynen dediğim gibi yani dövüşte en az yüz saniye geçirmemiz gerekiyor full potansiyelini çıkarmak için, e, Kral Groot'un. E, özel saldırı ikisindeki zehrinden bahsediyor burada. Bir de işte, e, bu moddaki, ya aynen bu mod dolum süresine girdiğimde de iyileşme açıyoruz. Bu iyileşme de güzel ha. Evet. Dayanıklılığını çok iyi yapıyor Kral Groot'un. Evet, şimdi altı yıldızlı R üçün hasarını test edelim. Şimdi mekaniği şöyle arkadaşlar. Ee, ilk önce bu moddayken sürekli L bir atarak zırh kırmalar atıyoruz rakibin üstüne. Sınırsız zırh kırmalar bunlar. Yani sınırsız dediğim süresiz zırh kırmalar. Yoksa maksimum on kez istifleniyordu galiba. Evet, mesela üç tane hiddetim var ya. bir, iki, üç. Bitmeden onları zırh kırmaya çevirdim gördüğünüz gibi. Sonra bu moddayken arkadaşlar bakın üç yazıyor. üç hiddetle başlayacağımız anlamına gelir bu. E, o moda geri girince. Şimdi dörde çıktı. yüzde yirmi ihtimalle arttırıyoruz. O da bize vurdu mu, biz de ona vurdu mu? altı etti. yedi. Evet, yedi hiddet aldık gördüğünüz gibi. Ayrıca, e, kanama güç, e, çekmesine ve güç yakmasına da bağışık Kral Groot arkadaşlar.
Evet. Hemen bir daha L bir atalım. Ah. İkisi süreli olacak. Bu modda değilken süreli atıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu süreleri ağır saldırıyla üç saniye boyunca duraklatabiliriz. Hemen gösterelim. Evet, bakın durakladı. Şunu bir daha atalım, biraz daha duraklasın. Evet, altı hiddet moduna geri geldik. Hasarları da dikkatimi çekti valla. Evet, keşke önce şunun süresinin bitmesini bekleseydim. Çünkü ondan fazla istiflenmiyor. sekiz. Düz hasarları görüyor musunuz? Kaç vuruş, yani nasıl hasar veriyor? Evet. Şimdi bekleyeceğiz. Moda geri girelim. Evet, dörtte kaldı. Atayım bir L bir. ona çıktık. Daha fazla zırh kırma atamam onun üstüne. Vallahi bu özelliği sayesinde alaycı şarkı karosuna da çok iyi gider Kral Groot arkadaşlar. Zaten kesin Kral Groot'a özel bir e, dövüş çıkartırlar. E, atıyorum Yorucu Yaz gibi bir etkinlikte Kral Groot'u kullanmamız şart koşabilir. Mesela atıyorum Üstün Simbiyot'ta Angel'a kullanmıştık. Angela'yı getirmemiz şart olmuştu neredeyse. Ben onunla almıştım Üstün Simbiyot'u. O aklıma geldi. Şimdi L ikisini atıyoruz ve bakın nasıl hasar verecek. Zehirde patlama hasarı yapıyor biliyorsunuz. Oo. Evet, gördüğünüz şekil. Ve bu zehir otuz saniyeye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle yaparsam zehri duraklatırım. yirmi dört K hasar verdi bu arada. Süper yeteneğimiz son seviye olduğu için yüzde yüz zehir tesiri kazanıyoruz. yüz saniyede geçtiği için bir yüzde yüz tesir daha kazanıyoruz. on saniyelik olan zehir e, otuz saniye sürüyor bu yüzden. Ben ağır saldırıyla bunu duraklatarak çok daha fazla şey yapıyorum. Bakalım istifleniyor mu? Vallahi istifleniyor arkadaşlar. Bu kez üstümüzde daha az e, hiddet olduğu için daha az hasar veriyor. Sürekli ağır saldırı atıp bu zehri duraklatıyorum. Evet, şöyle. Yetişmez oradan. Aynen. <laughs> Zehir hasarı çok güzel vallahi. Ah, yetişmedi. O zaman üçüncü zehirimiz gelsin. Patlama hasarlarını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel patlama hasarı veriyor. Evet. Aşırı fazla değil ama güzel. yüz yirmi dört vuruş. Birazcık fazla. Tabii çünkü maksimum potansiyeline gelmesi için yüz saniye geçmesi gerekiyor dövüşte. Onu da hatırlatayım. Şimdi beş yıldızlısını deneyelim. Ondan sonra Vision'a gideceğiz direkt. Şöyle beş yıldızlısını alıyorum. Bakalım o kaç vuruşta alacak ve nasıl hasar verecek. Gene aynı şeyi yapacağım. Zırh kırmaları sürekli atacağım üstüne. Oynaması da oldukça kolay Kral Groot'un. L üçündeki özelliği de bir ara gösteririm. Evet. Aslında bu hiddetler biterken atsam daha iyi L biri. Çünkü tam zamanında oluyor o zaman. Sonra dolum süresindeyken olabildiğince ona vurun veya siper yapın. Hatta özel saldırı bloklasanız bile güzel olur. Çünkü o size vurursa bile, bloklasanız bile üstünüze yük alabiliyorsunuz diye biliyorum. Evet, atıyorum L biri. altı zırh kırma oldu.
Hemen bir daha atıyorum. Ve dokuz. Bir L bir daha lazım. Keşke on olabilseydi şimdi. Bir tane zırh kırma için bir tane daha özel saldırı atmam gerekiyor. Tabii bunu uzun dövüşlerde yapın derim genelde. Kısa dövüşlerde direkt L iki çakın geçin derim. O kadar önemli değil. L bir atıyorum. Evet, ona çıktığımız zaten hiddet harcamıyor artık. Şimdi dolum süresinin dolmasını bekleyelim. Şunu da olabildiğince arttırmaya çalışıyorum. altı sekiz etti. Bakalım nasıl hasar verecek. Çok merak ediyorum. Evet. Atıyorum L ikimi. Hoppa. Evet, daha yüz saniye tam geçmedi herhalde. Ondan zehir tesirimiz çok fazla değil. Süresini de biraz daha az sürdüğünü görüyorum. yüz saniyede full potansiyel kazanıyorduk, unutmayın. Zehri de olabildiğince duraklatıyorum gene. Vuralım şöyle. beşe çıktık son anda. Güzel oldu. Evet. Evet, daha fazla hasar vermiyor bu kez. Çünkü dört hiddet varken attık. Şöyle. Evet, gene dolum süresine girdi modumuz. altı. Hemen bir ağır saldırı. Kurtardık zehri. Ve yedi hiddet varken atıyoruz şimdi. Evet. Herhalde bu yüzde yüz saniye oldu arkadaşlar. yedi yüz seksen dört maksimum verdiği hasar zehirimizin. Yani en azından üstümüzde altı hiddet varken. Evet, düz hasarları görüyorsunuz. Ağır saldırımız bir kritik vursa da kaç vuruş yaptığını görsek. Evet. Evet, yedi. Bekleyelim. Atıyorum. Ölecektir büyük ihtimalle bu vuruşta. Aynen. Patlama hasarları deli gibi hasar veriyor çünkü. Kaç vuruşta aldı? Evet, yüz kırk sekiz. Valla altı yıldız R üçte yüz yirmi dört vuruşta aldı. Ee, aşırı fazla fark etmiyor. yüz saniye geçti mi tesiri gerçekten çok artıyor. Evet, şimdi Vision'a geldik arkadaşlar. altı yıldızlı rütbe üçünü Vision'da deneyeceğim. Özel saldırı ikisindeki patlama hasarını üç kat daha fazla veriyor biliyorsunuz robotlara Kral Groot. Bakalım zırh kırmaları attıktan sonra nasıl bir L iki hasarı alacağız hep birlikte göreceğiz. Daha doğrusu o hasar e, direkt hasar diye biliyorum ben. Belki hiddetler veya zırh kırmalar etkilemez o hasarı. Çünkü aynen direkt hasar diyor. Ama hiç de belli olmaz. Şimdi deneyelim. Sonuçta yani yüz bin e, canı olan, yani saldırısı olan bir Kral Groot o kadar hasar, bin beş yüz hasar vermez yani. O saldırıyla orantılıdır büyük ihtimalle. Evet, şimdi başlayalım. Çok merak ediyorum L iki hasarını. Bir de hiddetleri olabildiğince biriktirmeye çalışacağım.
Evet, üç hiddetimiz var. Hemen o hiddetler bitmeden zırh kırmaya çevireceğiz. Evet, şimdi çevirelim. Bitmeden çevirdik gördüğünüz şekil. Bu arada bir de iyileşmesini göstereyim şu Kral Groot'un. Biraz dayak yiyelim. Baksanıza ne güzel can yeniliyor değil mi? İndiremiyor beni. Oh. Gücümü çalamıyor gördüğünüz gibi Vision. L birin de kesinlikle güç çalmıyor. Evet, bakın canımı götüremiyor. Hatta ben kendimi dövdürerek şey yapayım en iyisi bunda. Ama tabii şeyimiz varken. Şimdi ben bir L iki daha, ay L bir daha atayım. Modu hemen sonlandırayım ki zırh kırmaları hemen istifleyeyim. Sonuncuyu tabii... Aa, dur sonuncunun süresi geçsin de öyle L bir atayım. Evet, bakın gücümü çalamıyor. Canım zaten gitmiyor. <laughs> Çok güzel can yeniliyor çünkü. Evet, şimdi şu zırh kırma kalksın üstünden. Öyle L bir atacağım. Evet, kalktı ve ah be, birini vurduk. Şansa bak, hemen L biri getireyim. Evet, yetiştik. on etti. Şimdi L ikimizi atabiliriz. Biraz dövdürelim kendimizi. Dayak yerken de dediğim gibi bakın üstümüze yük alıyoruz. Sadece vurmamız gerekmiyor. Evet, gücümü nasılsa çalamaz. Evet, şimdi bir L iki atalım. Bakalım nasıl vuracak. Oo! Gördünüz mü arkadaşlar? Ay, şu iyileşme gelsin de öyle dövdüreyim kendime. Evet. Vur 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 vur. Heh. Oh, L ikinin de hiçbir şey çalamaz zaten. Biraz daha vur. Evet, maalesef başka yük alamadık. Gene L iki atacağız. Atalım bakalım. Oo, bunun potansiyeli de artıyor büyük ihtimalle. Evet, hasarı görüyorsunuz zaten. dört hiddet var üstümüzde. Evet, kendimizi dövdürmeye devam edelim. Evet, atıyorum gene. Evet, yirmi iki bin dokuz yüz doksan yedi. Bir de böyle sekiz hiddet varken atmak istiyorum L ikimi. Ama işte sekiz hiddete çıkmak zor. yüzde yirmi ihtimal olduğu için, e, bizim o kazan, hiddet kazanmayı şansımız çok düşük. Evet, L üçümüz gelsin bir de bakalım. Atalım bakalım L üçümüz nasıl, ne yapacak.
Oo, <laughs> yüzde altı canını aldı ha. Evet, üstüme yenile-, yenileme takviyesi verdi ve dokuz yüz seksen yedi canımı fulluyor. Aynı zamanda üstüme isabet takviyesi verdi. Vallahi bunu da atabilirmişim bir kere arkadaşlar. Ay, kendimi dövdürmeye de almışım ya. <laughs> Biraz bekleyelim de. Evet. E, neydi? Şey esnasında isabet takviyesi veriyormuş. O moddayken. Evet, L ikimizi atalım. Hoppa. Yüzde bir kaldı. Tek seferde on sekiz can aldı. Ağır saldırıyla da bitirelim. Evet, kaç vuruşta aldık? Evet, seksen beş vuruş, doksan dokuz dayak yedik arkadaşlar ama o, bu seksen beş vuruşta almazdı. Yani her dakika dayak yiyerek güç, güç barımızı doldurduk. Çünkü siz bunu gene yani yaklaşık yüz yirmi falan kabul edin. Ama robotlara, yani robota nasıl hasar verdiğini gördünüz. L X'in bir de altı yıldızı R üç tabii ki. Evet, Kral Groot bu şekilde arkadaşlar. Son yorumumu yapacak olursam, e, kesinlikle çok daha iyi kozmik hero'ları var tabii ki. E, Kral Groot olmuş bence ama, e, daha iyisini saklayabilirsiniz kesinlikle. Sonuçta kısa dövüşler için değil, e, biraz yüz saniye geçmesi gerekiyor dövüşte. Öyle full etkisini gösteriyor. Ama elinizde Kral Groot varsa, başka kozmik yoksa bu da sizi idare eder. Yani R beş atabilirsiniz beş yıldızlısını, altı yıldızlısını da R iki atabilirsiniz ama, e, R üçe atmadan önce yani en iyi kozmik hero'larını önce bulun derim ben. Eğer, e, bütün kozmik hero'lara sahipseniz ve hepsi R üç ise anca o zaman Kral Groot'u da R üç atabilirsiniz. Ama Kral Groot'un da tabii ki e, işlevini gösterecek ol-, üst-, göstereceği yerler olacaktır arkadaşlar. Sonuçta, e, güç, güç çalma, ha bir dakika, güç emme ve güç yakmaya bağışıklığı olması özgün bir özellik. E, aynı zamanda kanama bağışıklığı falan, zehir atıyor, e, on tane zırh kırma falan. Bunların hepsi, e, aslında özgün özellik. Böyle iyileşme açması düzenli olarak. Yani dayanıklılığı da iyi. Bu yüzden aslında çok sevdiyseniz altı yıldızlısını R üçe atabilirsiniz bence. Ama ben bekleyin derim. Ama dediğim gibi, e, dayanıklılığı iyi. Sizi iyi taşır gibi geliyor bana. E, son yorumum bu şekilde. Eğer kat-, siz de katılıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz veya kendi fikrinizi söyleyebilirsiniz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.